Arkadaşlar merhaba. Hepinize günaydın. Bugün de sizlere biberiye bitkimi görüntülüyorum. Biliyorsunuz bu çok değerli bir bitki. Vücuttaki bütün enfeksiyonlara iyi geliyor. Hafızayı güçlendiriyor. Hele de bu kışın, yani bu enfeksiyonun çok olduğu dönemlerde günde 2 fincan tüketmek şartıyla içmemiz lazım. Bakın çayını da yaptım. Sizlere görüntülüyorum arkadaşlar. Bu güzel bitkiyi sizler de balkonunuzda yetiştirebilirsiniz. Yani bunun faydaları saymakla bitmiyor. Çok güzel çiçekleri. Kokusu mis. Görüntüsü harika. Faydaları deseniz süper. Arkadaşlar ben sera yöntemiyle de bitkileri dondan korumaya çalıştım. Onlar da çok güzel olmuş. Bakın hiç dondan etkilenmemişler. Sizler de yapabilirsiniz. Sizlere tavsiyemdir arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.